İşte bu ayrıntıları, rakamları Ahmet Yılmaz haber merkezimizden paylaşacak.
Türkiye koronavirüs salgınının beraberinde getirdiği tüm zorluklara rağmen ihracatta rekorlar kırmaya devam ediyor. Bugün Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan Başkanlığında 2020 yılı dış ticaret değerlendirme toplantısı vardı ve o toplantıda Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan Aralık ayında gerçekleşen ihracat rakamlarını açıkladı. 2020 yılı Aralık ayında geçen yılın aynı dönemine göre Türkiye'de ihracat %16 arttı ve 17 milyar 844 milyon dolar olarak gerçekleşti. Bu rakam Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en yüksek aylık ihracat rakamı olarak da kayıtlara geçti. Aslında Türkiye 2020 yılını çifte rekorla kapattı diyebiliriz ihracatta. Zira son çeyrekte Türkiye'de ihracat 51 milyar 200 milyon dolar olarak gerçekleşti ve en yüksek çeyrek dönem ihracat rekoru da bu rakamla 51 milyar 200 milyon dolarlık rakamla da kırılmış oldu. Peki 2020 yılında ne oldu? 2020 yılına baktığımızda aslında orta vadeli ekonomi programında Türkiye'de ihracat hedefi 2020 yılı hedefi 165 milyar 900 milyon dolardı, ancak bu rakamın da üzerine çıkıldı. Bugün Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan 2020 yılında 169 milyar 500 milyon dolarlık ihracatla Türkiye'nin 2020 yılını kapadığını söyledi diyelim. Sözü sana bırakalım Fatih Çimen.